Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi bugün Xiaomi 14'ü incelemek istiyorum. Xiaomi 14 çıktı. Bir de Xiaomi 14 Ultra çıktı. İlk önce biz Ultra'sına bakalım. 100 puan almış epey.com'dan. Xiaomi 14 Ultra'ya bakıyorum. Ekran boyutu 6.7 inç. Dahili depolaması bu kadar, 512, bellek RAM 16 GB. Batarya kapasitesi 5000 miliampermiş. Fiyatı şu anda 75.000 TL bandında. 75.000 TL olarak çıktı. Zaten daha piyasaya çıkalı bakın 5 gün falan oluyor. Bu yüzden fiyatlar şu anda biraz pahalı gelebilir. Daha da düşecektir bunların fiyatları. Özellikle Ultra'sını değil de normal Xiaomi 14'e bakabilirsiniz. Genel özellikleri, temel özellikleri bu şekilde. 5G var, suya dayanıklılık var. Ekran gövde oranı %89.77, kamera çözünürlüğü 50 megapiksel. Xiaomi 14 Ultra özellikleri işte arkadaşlar, Quad HD ekran çözünürlüğüne sahip, 522 per pixel inch, yani PPI'nin açılımı arkadaşlar per pixel inch, yani inç başına düşen piksel miktarı demek arkadaşlar. 120 Hz ekran yenileme hızı varmış. Ekran alanı 109.1 santimetre kare. Xiaomi Shield Glass'la korunuyor. 3000 CD nit parlaklık var. Bu da epey yüksek bir parlaklığa sahip demektir arkadaşlar. Bu telefonun en beğendiğim özelliği ise şu oldu. 90 wattlık hızlı şarj gücü varmış arkadaşlar. Hızlı şarj 90 watt. Yani bu da 33 dakikada telefonunuzu şarj edebilmenize olanak sağlıyor. Bence çok iyi bir özellik. Benim telefonum şu anda 1 saat 10 dakikada falan şarj oluyor. 1 saat 10 dakikada şarj oluyor. Bu da çok bekletiyor beni. Hani bekliyorsun 1 saat, 1 saat 10 dakika çok fazla. Bu sürenin 30 dakika ve altına düşmesi birçok insan için çok iyi, çok iyi bir fırsat. Yani günde 2 defa bazen şarj ettiğimiz oluyor telefonlarımızı.
Bu da demek oluyor bize zaman kazandırıyor hani. Kablosuz hızlı şarjı 80 wattmış. O da 46 dakikada şarj oluyormuş. Yani bunun kablosuz hızlı şarjı bile benim telefonumdan daha hızlı, yani 80 watt. Şu anda benim kullandığım telefon Samsung Galaxy Note 10 Lite 25 watt hızlı şarjla şarj oluyor arkadaşlar. Kamera çözünürlüğü 50 megapiksel demiştik. Optik görüntü sabitleyicisi var. Kamera özelliklerine bakalım arkadaşlar. Portre modu, bokeh, çift aralıklı diyafram. <clears throat> Çift aralıklı diyafram, dual aperture diye geçiyor. Bunu da ilk defa duydum. Bu telefonda bu özellik varmış. Leica optik var. Flicker sensör var. Yapay zeka var. Sahne algılama, perde hızı kontrolü, lazer otomatik odaklama. Bu önemli bir özellik. Yani lazer otofokus var. LEDAF diye geçiyor. Panorama, RAW kayıt yapabilme, otomatik odaklama, sesli komut, yüz algılama özelliği, Contrast Detection Autofocus. Bu herhalde kontrastı ayarlıyor otomatik olarak. Dahili QR kod okuyucusu var. Evet arkadaşlar. Sony'nin sensörünü kullanıyor arkadaşlar. Zamanlayıcı, işte 8 elementli lens var. 1.6 diyafram açıklığına sahipmiş. Odak uzaklığı 23 mm. Video değeri, video kayıt çözünürlüğü 8K. Ön kameranın da video kayıt çözünürlüğüne bakarız. İkinci arka kamera, üçüncü arka kamera özellikleri bunlar. Dördüncü arka kamera. Yani ön kamera çözünürlüğü 32 megapiksel 4K. İşte bunu beğenmiyor bazı salaklar. Yani buradan hakaret etmek istemiyorum ama 32 megapiksel Ultra HD, yani 4K video çözünürlüğüne sahip telefonun ön kamerasını beğenmeyenler var. Niye beğenmiyorlar hani anlamadım. 32 megapiksel neyinize yetmiyor? 60 FPS, 2.0 ön kamera diyafram açıklığına sahip.
Neyse, onu şimdi söylemeyelim. Şimdi arkadaşlar temel donanımına geldik. Qualcomm'un en son çıkardığı işlemciyi kullanıyor. Nedir bu? Snapdragon 8 Gen 3. İşte 8 çekirdekli bir işlemci. Ana işlemcisi 3.3 GHz. Yardımcı işlemci 3.0 GHz. 3 tane de çekirdek var. 2 3 tane yardımcı çekirdekleri var. 3, 2, 7, 8, yani 2, 5 tane çekirdek daha az tabii bunların. ARM Cortex diye geçiyormuş bunlar. Bir de ARM Cortex A520. 2 tane de yardımcı işlemcileri var. İşlemci mimarisi 64 bit. Evet arkadaşlar. Bellek RAM 16 GB, bence çok iyi. Diğer hafıza seçenekleri 256, 512, 1 TB var. Herhalde bu telefonda 128 GB'lığı göremiyoruz. Hani 128 GB olsaydı biraz daha fiyat makul olurdu ama sadece 3 tane seçenek olarak sunmuşlar. 256 GB, 512 GB ve 1 TB. Mesela 256 GB'lığının fiyatına bakabilirsek çok daha iyi olur. O var mı? Burada belirtilen fiyat 512 GB'lığın 75.000 TL bandındaki fiyatı. Yani şu an için telefonun özellikleri çok iyi. Ama fiyatı da el yakıyor arkadaşlar. Renk seçenekleri beyaz, mavi, siyah, gövde malzemesi, çerçevesi alüminyummuş. Neden bunu çelik yapmıyorlar ben anlamadım. Hani alüminyum diyorlar. Herhalde çeliktir ya bu. Tam ona emin olamadım ama böyle amiral gemisi telefonlara hani ben alüminyuma mı para vereceğim çerçevesine? Çelik olmasını istiyorum. Yani çerçeve dediğin. Şeye de bakarız hani S24 Ultra'da neydi acaba? O da mı alüminyumdu? Yoksa çelik miydi?
Böyle iyi malzeme kullanmasını bekliyoruz telefonlarda. Wi-Fi 7 kullanıyormuş. İşte Bluetooth versiyonu 5.4'müş. NFC var. Kızılötesi var. İlk defa bir telefonda kızılötesi kullanılmış. Samsung'da mesela bu özellik yok. Ama radyo olmaması bir eksiklik. Dahili radyosu yok. Hoparlör stereo, çift hoparlör kullanılıyor. Suya dayanıklılığı var. Toza dayanıklılık zaten tüm telefonlarda epey dayanıklı, toza dayanıklılık var ama suya dayanıklılık belirtilse daha iyi olur sadece. Görüntülü konuşma var uygulamayla. Parmak izi okuyucusu varmış. Parmak izi okuyucu özellikleri ekran içinde. Bildirim ışığı LED. SAR değeri 10 gram baş. SAR değeri 10 gram vücut bu kadarmış. Bence SAR değeri bana bir tık yüksek gibi geldi ama bilmiyorum. Diğer telefonlarla da karşılaştırmak gerekebilir. Servis ve uygulamalara bakalım. Dahili çift likit soğutma sistemi. Yani bu bilgisayarlarda kullanılan sıvı soğutma sistemi varmış arkadaşlar. Dolby Atmos, ekran yansıtma, ekrana çift dokunarak açma, Hi-Res Audio sertifikası, kablosuz şarj ile başka cihazları şarj edebilme, karanlık mod, ses yakınlaştırma, tek elde kullanım modu, yüz tanımlama, 4 mikrofon, kutu içeriğinde işte şeffaf arka kapak kılıfı. Adamlar kılıfıyla beraber gönderiyorlar arkadaşlar. Bu da aldığınız telefonun ne kadar iyi, iyi ve önemli, yani detaylı bir telefon olduğunu gösteriyor. Yani bir telefon kılıfıyla birlikte geliyorsa o telefon kesinlikle ve kesinlikle önemli bir telefondur arkadaşlar. Sim çıkarma iğnesi, USB güç adaptörü. Samsung artık adaptör bile göndermiyor iPhone'lar. Hani adamlar 90 wattlık adaptörü koyuyorlar kutunun içine. Bence önemli bir şey. Avantaj yani. Artık yani Samsung, Xiaomi pardon, Xiaomi, Samsung ve iPhone'u solladı diyebiliriz yani. 2024 Şubat ayında çıkan bu telefonla Samsung peak seviyesine ulaştı. Samsung diyorum hala. Xiaomi 14 peak seviyesine ulaştı arkadaşlar.
Kanalıma lütfen abone olursanız sevinirim. Destek olursunuz. Çok teşekkür ederim.